Psikolojik danışma ve rehberlik alanı alanının bir kısmı da mesleki rehberlik. Mesleki rehberlikte biz bir kişinin kendisine uygun mesleği seçerken neler yapması gerektiğini anlatıyoruz. Dolayısıyla psikolojik danışma ve rehberlik alanına gelirken de aynı şeyleri yapması gerekiyor. Yani kişinin e, kendisi için neyin önemli olduğunu bir karar vermesi gerekiyor. Kendisini o çalışma şartlarında düşünmesi gerekiyor. Yani bir rehber öğretmen olsaydım veya psikolojik danışman olsaydım ne yapardım diye düşünmesi gerekiyor. Bizim alandaki kişiler genelde insana ilgi duyuyorlar. İnsanla ilgilenebilmeleri gerekiyor. İnsanı dinleyebilmeleri gerekiyor. Eğer başkalarını dinlemekten pek fazla hoşlanmıyorsa kişi, başkalarının sorunlarıyla ilgilenmekten pek fazla hoşlanmıyorsa o zaman bu alanı seçmesi çok doğru olmaz zaten. Çünkü hayatınız boyunca bunu yapacaksınız. Yani mesleğin öyle bir tarafı var. Ee, tabii ki buna karar verdikten sonra kişi işte e, üniversite sınavına giriyor ve T M üç e, puanıyla alıyoruz biz. E, dört yıllık bir eğitimimiz var. E, biz de hani e, ünivers-, e, Biruni Üniversitesi'nin bir özelliği olarak biz, biz birinci sınıftan itibaren yoğun bir İngilizce eğitim veriyoruz. Yani öğrencilerimiz aynı zamanda hem lisansı bitirmiş oluyorlar hem bir de İngilizce konusunda da diğer okullardan farklı olarak daha iyi bir eğitim alıyorlar. E, dört yılda bitirebiliyorlar ama.